Merhaba. Büyük fikirleri alıp herkesin anlayabileceği ilgi çekici sunumlarla masaya yatırdığımız bu seriye hoş geldiniz. Bugün güçlü bir hikaye anlatımının sırlarını çözmek için tam 2300 yıl geriye gidiyoruz ve Aristoteles'in başyapıtı Poetika'yı inceliyoruz. Taklit sanatının ne olduğundan başlayıp iyi bir trajedinin tanımına, bir hikayenin altı temel malzemesine ve mükemmel trajik örgünün nasıl kurulduğuna bakacağız. Son olarak da acıma, korku ve arınma kavramlarını ele alıp Aristoteles'in günümüzdeki kalıcı mirasını konuşacağız. Pekala, hazırsanız konunun derinine inelim ve ilk olarak hepimizin sevdiği o hikayelerle ilgili çok temel bir soru sorarak işe başlayalım. Nasıl oluyor da bazı filmler, diziler ya da kitaplar bizi koltuğumuza bağlıyor, bu kadar derinden etkiliyor? Nedir bunun sırrı? İşte bu soruyu bundan tam 2300 yıl önce Yunan filozof Aristoteles sormuş. Ve sadece sormakla kalmamış, bunu sistematik olarak inceleyip adeta bir hikaye anlatma şablonu çıkarmış. Aristoteles'e göre her şey tek bir anahtar kavramla başlıyor. Mimesis, yani taklit. Diyor ki, biz insanlar doğamız gereği taklit ederiz. Çocukken oyunlarla öğreniriz, yetişkin olduğumuzda da sanattan, yani hayatın bir taklidinden keyif alırız. Kısacası taklit, hem öğrenmenin hem de zevk almanın ta kendisi. Aristoteles bu taklit işini daha da derinleştiriyor ve sanatı üç farklı kategoride inceliyor. Birincisi, kullandığı araçlar, yani ritim, dil ya da müzik gibi. İkincisi, taklit ettiği nesneler, yani bizden daha iyi, daha kötü ya da tıpkı bizim gibi insanlar. Ve son olarak da tarz, yani hikayeyi bir anlatıcı mı anlatıyor yoksa oyuncular sahnede mi canlandırıyor? Aristoteles bu geniş sanat dünyası içinde özellikle bir türe odaklanıyor. Ona göre hikaye anlatıcılığının zirvesi, yani altın standardı, trajedi. Ve trajediyi o kadar net tanımlıyor ki, diyor ki, trajedya ciddi, kendi içinde bütünlüğü olan ve belli bir ağırlığı olan bir eylemin taklididir. Ama asıl can alıcı kısım şimdi geliyor. Peki amacı ne? Acıma ve korku aracılığıyla bu duyguların arınmasını sağlamak. Yani bütün o olaylar aslında izleyicide bu iki duyguyu uyandırıp sonunda bir rahatlama, bir arınma yaşatmak için var. Peki bu şablona göre iyi bir trajedinin olmazsa olmazları, yani malzemeleri nelerdir? Aristoteles 6 tane temel unsur sayıyor. Olay örgüsü, karakterler, düşünce, kullanılan dil, ezgi ve tabii ki görsellik, yani sahne düzeni. Ama hemen ardından çok önemli bir uyarı yapıyor. Bunların hepsi aynı derecede önemli değil. Biri var ki diğerlerinin çok ama çok üzerinde, adeta hikayenin ruhu gibi. İşte o ruh, olay örgüsü. Bakın burası çok kritik. Aristoteles için olayların nasıl sıralandığı, yani hikayenin kendisi, karakterlerden bile daha önemlidir. Önce olay örgüsü gelir diyor.
Madem olay örgüsü bu kadar önemli, gelin biraz daha yakından bakalım. Bu yapı izleyici için nasıl bir duygusal makineye dönüşüyor onu görelim. Aristoteles'e göre iki tür olay örgüsü var. Biri, basit örgüler, hani karakterin talihe dümdüz bir yolda ilerler gibi iyiye veya kötüye gider. Ama asıl güçlü olanlar karmaşık örgülerdir. İşte bunlar sürprizlerle, keskin virajlarla doludur ve bu gücünü de iki temel dramatik araçtan alır. İlki peripeteia yani baht dönüşü. Bu bir karakterin yaptığı bir eylemin beklediği sonucun tam tersini doğurduğu o şok edici an. Hani "Ay vah ne yaptım ben" dediği yer. İkincisi de anagnorisis yani tanınma anı. Bu karakterin kör cehaletten acı bir gerçeği öğrendiği o aydınlanma anıdır. En etkili hikayelerde bu an genellikle o şok edici baht dönüşüyle yani peripeteia ile aynı anda yaşanır ve hikayenin etkisini katlayarak artırır. Peki bu karmaşık örgünün tam merkezinde kim var? Trajik kahraman. Ama bu kahraman ne sütten çıkmış ak kaşık ne de kapkaranlık bir kötü. Yüksek bir mevkide, aslında iyi niyetli biri. Ama çöküşüne neden olan şey hamartia dediğimiz ölümcül bir kusuru ya da yaptığı büyük bir yargı hatası. İyi de neden bütün bu karmaşık yapı, neden soylu bir kahramanı alıp bir hata yüzünden düşüşünü izliyoruz? İzleyici için bunun nihai amacı ne? Aristoteles'e göre bütün bu yapı, izleyicide iki özel duyguyu tetiklemek için tasarlanmıştır. Acıma ve korku. Kahramanın başına gelenleri hak etmediğini düşündüğümüz için ona acırız ve bize benzeyen birinin başına bunların gelebildiğini gördüğümüz için de ya benim de başıma gelirse diye korkarız. İşte bu yoğun acıma ve korku yolculuğu bizi trajedinin nihai hedefine ulaştırıyor. Katarsis, yani arınma. Biriken tüm o yoğun duyguların sağlıklı bir şekilde boşalması bu. Tıpkı büyük bir fırtınadan sonra havanın tertemiz olması gibi. İzleyici de bu deneyimden duygusal olarak arınmış, rahatlamış bir şekilde çıkar. Peki, tamam. Bütün bunlar 2300 yıl önce yazılmış Yunan oyunları için geçerli olabilir. Ama bugün bizim için neden hala bu kadar önemli? Aristoteles'e göre hikaye anlatıcılığı, yani o dönemdeki adıyla şiir, tarihten çok daha felsefi bir şeydir. Neden mi? Çünkü tarih ne olduğunu anlatır, yani olmuş bitmiş olayları. Ama şiir, yani iyi bir hikaye, ne olabileceğini anlatır. Yani insanlık durumuna dair evrensel gerçeklerin peşine düşer.
İşte tam da bu yüzden Aristoteles'in bu şablonu asla eskimiyor. Shakespeare'den tutun da günümüzün Hollywood gişe filmlerine kadar en güçlü hikayelerin DNA'sında, kaynak kodunda hep aynı şeyler var. Trajik bir kahraman, ölümcül bir kusur ve olay örgüsündeki o sarsıcı dönüşler.
Şimdi formülü bildiğinize göre bir durup düşünün. Sizin en sevdiğiniz hikayelerden hangisi aslında Aristoteles'in bu şablonuna birebir uyuyor? O trajik kahramanı, onun o büyük hatasını, her şeyin tepetaklak olduğu o anı bir hatırlayın. Fark edeceksiniz ki bu 2300 yıllık plan aslında etrafımızdaki en sevdiğimiz hikayelerin tam da kalbinde yer alıyor. Bu incelemede bize katıldığınız için teşekkürler.